Seni çok özleyeceğim. Yine gel olur mu? Olur, sen de gel. Tamam.
Ay, Hacer'cim.
Ne zaman istersen ara, tamam mı? Mazhar abinle biz seni gelip alırız, değil mi?
Evet. Mesela Ömer'le Ayşe'min kızı olduğun kadar bizim de yeğenimizsin, tamam mı? Bunu hiç unutma.
Tamam.
Okulunu da yaptırıyoruz. Görüşürüz, tamam mı? Gel öpeyim seni. Oh. Oh, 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 oh.
Masalı da merak etmeyin. Biz anaokuluna götürürüz, çıkışta da alırız.
Yok, hiç merak etmiyorum ama yaramazlık yok. Tamam mı?
Biz masada oyun oynayacağız.
Evet, evet, <laughs> evet.
Tamam, güzel güzel oynayın. Biz de artık.
Tamam, merak etme yani Reyhan var mı? Ben varım yani, çocuk ben de yani.
Ya. Doğru. Hadi hadi. Güle güle gidin, güle güle gelin.
Biraz versene işte. Şimdi de masalı okula götürüyoruz, değil mi?
Masal, acaba bir gün ben okula gitmesem olmaz mı?
Hı. Ben varım. Bugün okula ekelim mi?
Oley!
Oley!
Ekelim!
Ekiyoruz o zaman, tamam.
Aa!
Ne?
Ya çocuk bize emanet. Sen ne yapıyorsun Mazhar?
Ne var, ben de amcası sayılırım canım. Bir gün de okulu kıralım, ne var yani? İşte Luna Park'a gidelim.
Evet.
Pamuk şeker yiyelim, gazoz içelim, sahile gidelim.
Evet.
Var mısın? Kim benimle geliyor?
Ben.
Ben de.
Ya benim iki çocukla bugün vallahi işim zor ha. Hadi ben de geleyim bari. Bir de Luna Park mı dedi?
Ben dedim Luna Park. Evet, geliyorsan gel.
İyi hadi gidelim. Kapat. Afiyet olsun.
Ay Masal bak kayık. Sandala bak ya, karaya çıkmış ya.
Aa! Şş, gelin gelin gelin.
Ne?
Bakın gökkuşağını görüyor musunuz?
Göremiyorum.
İşte orada baksana, kocaman rengarenk orada.
Nerede, nerede? Vallahi görmüyorum.
Gökkuşağı ne?
Tatlım gökkuşağı böyle yağmur yağdıktan sonra güneş çıkınca beliren böyle gökyüzü kemeri, böyle rengarenk. Ama şu an sadece Reyhan ablan görüyor, biz göremiyoruz.
Hayır, sadece sen göremiyorsun.
Daha ben göremiyorum.
Aferin.
Ne güzel ya. Tıpkı masallardaki gibi. Şişt, biliyor musun? Gökkuşağının altından geçersen dileklerin kabul oluyormuş. Keşke ben de altından geçebilsem de benim de dileklerim kabul olsa.
Senin için ben dua edeyim ya Ayhan abla diye kinasın diye.
Ne dedi?
Senin için ben dua ederim Reyhan abla. Dileklerin olsun diye diyor.
Allah'ım ya. <laughs>